Selam dostlar, bugün sizlere Xutong G U S D T nokta com sitesinden bahsedeceğim. Aynı şekilde sipariş yaparak diğer videolarımızda da olduğu gibi para kazanabileceğiniz bir uygulama dostlarım. Dostlarım çok basit bir şekilde açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt ol kısmına geliyorsunuz. Tabii benim linkimle girdiğinizden emin olun ki davetiye kodunuzda bir sorun olmasın ve boş beş dolarlık bonus bakiyenizde hesabınızı alabilirsiniz. Dostlarım buraya kullanıcı adı, cep telefon numarası, şifre, tekrar şifre ve davetiye kodunu, yani benim verdiğim linkle girdiğinizde zaten otomatik olacaktır. Girerek hesap oluşturuyorsunuz. Giriş yapmaya basıyorsunuz dostlarım. Ardından hesabınızı kaydedebilirsiniz. Ben kaydettiğim için tekrar tekrar girmiyorum ve giriş yap diyoruz. Ardından dostlarım bizi basit bir ekrana atıyor zaten. Ekranın hiçbir zorluğu yok. Buradan dostlarım ana ekranı bu şekilde görebilirsiniz. Shopify ve Amazon'la ilgili e, işbirlikleri olduğunu ve günlük kazançları burada görebiliyorsunuz. Kişi kişi e, miktarlar değişmekte. Burada günlük bugünün kar ettiğimiz veya dünün karlarını görebiliyorsunuz. Ayrıca burada beş dolarımı benim görebilmektesiniz. Dostlarım ana ekrandan başlamak gerekirse app'e bastığınızda dostlarım uygulamayı indirme sayfasına gidiyor. Ee, Android'siniz Android'e, iOS'sanız iOS'a gidiyor. Altın paraları şarj edin kısmından ise para yüklemek isterseniz buradan seçip yükleyebiliyorsunuz dostlarım. Minimum bir U S D T şeklinde, yani bir dolar şeklinde. Ve para çekmek istediğinizde ise dostlarım buradan para çekim işlemini verebiliyorsunuz kankalar. Hiçbir problem yaratmamakta sizlere. Ön sayfaya geliyoruz ve dostlarım hızlı bir şekilde göstermeme gerekirse para kazanma başlığına tıklıyoruz dostlarım. Ve ardından buradan yapmamız gereken tek şey, burada gördüğünüz gibi beş dolarlık bir yatırım kısmı var. Bize ayın sonunda on üç dolarlık bir getirisi olacak. Bakın dostlarım, bu demek ki üç katı. Çok güzel bir gelir demek bu aslında. Açık V I P'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi V I P'ye katıldık dostlarım. Bu kadar basit aslında. Ardından dostlarım V I P birdeyiz zaten biz, tıklıyoruz. Tekrar üstüne tıklıyoruz dediğim gibi. Ardından dostlarım bizlere siparişleri gönder kısmına basıyor. Buradan tüm siparişleri gönder diyoruz. Gönder diyoruz dostlarım ve siparişlerimiz gönderiliyor. Bize buradan dostlarım sıfır nokta sıfır dokuz kuruşluk bir bakiye verdi. Tekrardan gönder diyorum. Bu şekilde dostlarım hepsini tek tek yapıyorsunuz. Birazdan zaten tüm siparişlerin verdiği paraları göreceğiz. Yavaş yavaş hepsini yapıyoruz. Tabi dostlarım bu her gün size görev veriyor ve her yirmi dört saatte bir tekrar tekrar görevlerinizi alıp yapmak zorundasınız ve yaptığınızda elinize paralarınız, maddiyatlarınız geçiyor tabii ki de. Ve paranızı rahatlıkla U S D T, Binance veya hangi borsayı kullanıyorsanız o hesaba çekebiliyorsunuz. Bu şekilde tekrar tekrar siparişleri gönder diyorum. Bittiği zaman Elimizdeki parayı hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda bitti dostlarım ve benim kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi sıfır nokta kırk beş centlik bir kazancımızı sağladık dostlarım buradan. Ve günlük kırk beş centlik bir kazanç sağlayarak iki günde bir dolar, yirmi günde on dolar şeklinde kazanç sağlayabiliyorsunuz ve iki dakikanızı bile almıyor yani. Emir kısmına geliyorsunuz dostlarım. Buradan yaptığınız görevleri görebiliyorsunuz. Team kısmında ise dostlarım benim aracılığımla gelmiş insanları ben burada görüyorum. Ve aynı şekilde sizin aracılığıyla gelmiş insanları da siz burada görebileceksiniz. Ve dostlarım çektiği kazandığı paralardan komisyonlar alabiliyorsunuz dostlarım. Bu da ayrı bir güzellik. V I P kısmı zaten daha demin gösterdiğim kısım. Lakin şöyle bir şey de yapabilirsiniz dostlarım. beş dolar yerine mesela beş dolar yirmi dolar daha katıp yirmi beş dolarlık aylık seksen bir dolar getirisi olacak bir görevi de seçebilirsiniz. Veya aşağıda daha yüksek görevlerde bulunmakta zaten. Bunun hangisine katılacağınız size kalmış. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yine de araştırıp bakıp öyle şey yatırım yapmanızı öneririm. Öncelikle siz para yatırmadan pasif gelir yaratmaya çalışın dostlarım. Ee, yukarıdan müşteri hizmetlerine tıklayabiliyoruz dostlarım. Buradan gördüğünüz gibi yedi yirmi dört bir şekilde bizlerle iletişime geçmekteler. Benim kısmına tıkladığınız nakit para çek dediğinizde dostlarım çok basit bir şekilde U S D T adresinizi buraya giriyorsunuz. Fon şifrenizi buraya giriyorsunuz ve değiştirmek için tamam diyorsunuz. Ardından da dostlarım kaydettikten sonra para çekme tutarınızı girerek paranızı çekiyorsunuz. Tabii ki de ben bu parayı çekmeyeceğim şu anda. Lakin uygulamanın şöyle bir güzelliği var dostlarım. İlk çekiminizde sıfır nokta sıfır bir sent en düşük şekilde ayarlanmış. Yani istesem ben şu an bu parayı çekerim. Lakin ben birikmesini düşünüyorum. Yani birikmesini istiyorum ve bunun on dolar olduğunu veya on üç dolar olduğunu, yani maksimum kazancı geldiğinde çekmeyi düşünüyorum kankalar. Bunun dışında farklı da bir olay yok aslında buralarım. Diyeceğim farklı bir durum yok. Dediğim gibi benim açıklamada verdiğim linkten girdiğinizden emin olun. Bunun dışında farklı bir durum yok. Bol kazançlar. Hepinize bol dolarlı günler diliyorum kankalar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.